Transfer Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Zeki Uzundurukan'la birlikteyiz ve Trabzonspor'u konuşacağız. Trabzonspor'daki gelişmeleri konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum abi. Ben de güzel ve keyifli bir yayın diliyorum. Şimdi tabii bugün Trabzonspor'u konuşacağız. Trabzonspor özellikle son günlerde, son haftalarda hani bence diğer takımların gündem açısından daha önüne geçti. Çünkü bir yandan teknik adam değişikliği oldu, işte transferler devam ediyor derken böyle bir gündem var. Yani bir Şenol Güneş'le başlayalım istiyorum abi ben. Çünkü hani Abdullah Avcı'dan Şenol Güneş'e dönüş çok farklı tarzda iki teknik adam aslında oyun yapısı olarak da.
Evet.
Trabzonspor'da mutlaka bazı şeyler saha içinde de değişecek gibi gözüküyor. Bu şekilde bir başlangıç yapalım. Sonrasında da hemen transfere geçelim.
Tabii ki yani çok farklı bir noktaya evrilecekler. İki zıt teknik direktör diyebilirim. Biri sabırlı oyun, kontrollü oyun, topu rakibe bırakma, yana geriye oyun.
Evet.
Yani Trabzonspor'la hiç özdeşleşmeyen bir futbol anlayışı vardı Abdullah Avcı'nın. Tabii ki şampiyonluk getiren hoca olduğu için sonsuz bir kredisi vardı. Ama bu kredi geçen yıldan itibaren takıma kötü futbol oynatarak, taraftarın düşüncelerine çok kulak vermeyerek tüketti Abdullah Avcı ve bu noktaya gelindi. Yollar ayrıldı. Onun için de hayırlı olsun. Şenol Güneş tabii ki Trabzonspor'un bir marka ismi. Yani müzedeki 37 büyük kupanın 25'inde Şenol Güneş'in imzası var.
Evet.
Şampiyonluklarda var. Kazanılan kupalar derken yani bir marka bence Trabzonspor Kulübü'nün yani nasıl ki Galatasaray'da Galatasaray demek Fatih Terim demek de öyle bir düşünce var biliyorsun. Trabzonspor demek de Şenol Güneş demek.
Evet.
Artık hoca da A plus bir teknik direktör. İşte Bursaspor'da büyük bir çıkış yakaladı Trabzonspor'dan sonra. Sonra Beşiktaş'a geldi ki şampiyonluk derken artık büyük bir teknik direktör olduğunu gösterdi ama tabii ki hiçbir teknik direktör ne kadar büyük olursa olsun kadro iyi değilse yapabileceği bir şey yok. Yani yarışmak için iyi kadrolara ihtiyacınız var. Yoksa transfer diye bir şey olmaz zaten. Her dönemde kadrolarda yeni yeni oyuncular alınıyor. İşte beğenilmeyen oyuncular gönderiliyor. Böyle bir büyük bir transfer piyasası, büyük paraların döndüğü bir dünya da ortaya çıkıyor. Şimdi Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan o kadar çok Abdullah Avcı'nın bir dediğini etmedi. Bütün kim istediyse aldı. Hatta yaz hazırlık kampına 6 yeni oyuncuyla gitti Abdullah Avcı.
Evet.
Oradan bir sonuç çıkmadı. Yine istekleri devam etti ve 12 transfer yapılan Abdullah Avcı takım bu transferlere rağmen geriye gidince dediğimiz gibi yollar ayrıldı. Şimdi Şenol Güneş demek, iddia demek, başarı demek, savaşmak demek. Mutlaka Trabzonspor'da taraftarın istediği işte dikine oyun, önde daha fazla çoğalan, beraberinde tabii ki daha riskli bir oyun oynayacak Trabzonspor ama en azından futbol oynayacaktır. Ama diyeceksin ki yani bu oyuncular Şenol Güneş'in istediği oyuncular değildi daha önceki 12 transfer.
Evet.
Buradan, bu hamurdan nasıl bir ekmek çıkar hepimiz merak ediyoruz. Şu anda işte dün idmana çıktı. Oyuncularla tek tek ilgilenip terapi yapıyor. Tabii milli takımlarda olan 10 futbolcusundan yoksun idman yaptılar ama ne olursa olsun yani ortaya Şenol Güneş'in ortaya çıkaracağı oyun Trabzonspor taraftarının istediği oyun olacak. Nedir bu? İşte daha çok hızlı oynayan, hücum odaklı bir futbol oynayan ama dediğim gibi kaybederken ıslıklanan değil de vay be yani iyi top oynadık bu maçta ama kaybettik olsun.
Evet.
Hani bu takım umut verdi diyecektir taraftar. Taraftar geçen yılın büyük bir bölümü işte bu sezon tribünden hep kaçtı. Çünkü taraftar görüyordu takımın sahada yürüdüğünü. İşte oyuncu alınıyor, oyuncuyla olmuyor, transfer falan derken şimdi Şenol Güneş Beşiktaş maçıyla başlayacak. Tabii o da eski takımı ve bir derbiyle başlaması da kötü, belki kötü olacak.
Evet. Çok ilginç.
Belki de tam tersi. Şenol Güneş o maçı kazanırsa rüzgarın da arkasına almış olur. İyi ki geldi denir hemen. Diğer taraftan da kaybetse bile ben şunu söyleyebilirim. Şu iddiada bulunabilirim. Trabzonspor iyi oynayarak kaybeder, savaşarak kaybeder. Şenol Güneş döneminde de Beşiktaş'la Trabzonspor maçları hep iddialı geçmiştir, bol gollü geçmiştir. Yine öyle bir maç olacak. Şu anda Beşiktaş ligin en hızlı oynayan takımı, en iyi oynayan takımı durdurmak zor. Tabii milli maç araları böyle gazı basıp giden takımlar için çok da iyi olmuyor milli maç dönüşleri. Beşiktaş şu anda ya da Van Bronckhorst şunu diyordur. Ya ne güzel gaza bastık gidiyorduk.
Keşke bu ara olmasaydı diyecektir. Ama Trabzonspor'a da ilaç gibi gelecek. Çünkü hoca değişiyor. Hoca futbolcuları tanıyacak. Yavaş yavaş bir oyun oluşturacak. Ve dediğim gibi hani Beşiktaş maçı test maçı olacak belki ama yani ben hani hocanın da elinde şu anda bir sihirli değnek yok. En azından Şenol Güneş'in takım olması için bir 5-6 maça ihtiyaç olacak. Şimdi gelen oyuncular var, yeni oyuncular. İşte dedik ya Braga'nın iyi, bana göre çok iyi bir golcüsü Simon Banza. Orada tabii kadro dışı kalması, hocayla sorun yaşaması Trabzonspor'a bir fırsat doğurdu. Bir fırsat transferi oldu. Diğer taraftan Serdar Saatçı'nın gelmesi çok iyi oldu.
Evet.
O da çok güçlü bir profil. Hani Simon Banza ile ilgili tabii kiralık oyuncu. 2 milyon euroyu 3 eşit taksitte kiralama bedeli olarak Trabzonspor verecek Braga'ya. Banza'ya da bir yıl için 1 milyon 160 bin euro garanti ücret, 840 bin euro da imza parası ödenecek. Serdar Saatçı'ya da kulübüne yine 2 milyon 500 bin euro bonservis ücreti. Yani bu baktığında bu rakamlar hani çok da uçuk rakamlar değil, mantıklı rakamlar.
Evet.
Trabzonspor bu oyuncudan tabii ki elbette ki katkı alacak. Draguş'la bu iş olmadı. Ama hep şey beklentisi oldu. Hani Onuachu gelecek, dertler bitecek gibi. Ama Onuachu olmadı. 6 artı 2 milyon euro, 8 milyon euroluk bir teklifi Southampton kulübü kabul etmedi. İşte Göztepe iddiaları ortaya çıktı. Ama Onuachu Göztepe'ye gitmeyeceğini söyleyince Göztepe de bu transferden vazgeçiyor. Yani elde şu var. Onuachu'yu ya oynatmayacaklar ya da Southampton kulübü kadrosuna tutup oynatacak. Başka bir şansı yok artık. Çünkü Trabzonspor'da artık hani oraya yönelmekten vazgeçti. İşte Banza transferi. Belki ama şu da olabilir. Başkan hep şunu söylüyordu. Bir derken iki transfer daha yapabilir. Yani iki golcü alabiliriz. O dönemde hep şu düşünülmüştü Draguş'tan sonra.
Evet.
Hani acaba Weghorst'u da mı alacaklar diye. Weghorst Ajax'a gitti. Şimdi Onuachu'yu belki diyecek ki Southampton kulübü, tamam teklifinizi kabul ediyoruz ama zorunlu satın alma opsiyonlu bir kiralama teklifi olsun, bu da diyebilir. Ama Şenol Güneş ne diyecek? Şenol Güneş'in santraforları hep böyle hızlı santraforlardır. Bitirici, çok ağır olmayan santraforlardır. Burada şimdi tabii ki bilmiyoruz. Hoca daha yeni geldi. Hoca ile ilgili ben gerçi bugün görüştüm ama tabii ki yeni geldiği için takımı tanımadan da çok böyle transfer yapmak istemez Şenol Güneş. İsim vermez. İşte ben der bir kenar forvet istiyorum ya da işte bir 8 numara istiyorum.
Evet.
O tarz sadece mevki belirtir. Ama Şenol Güneş'in gelişiyle Performansını yükseltecek oyuncular da var. Mesela Ozan Tufan Bursaspor'da Şenol Güneş'le birlikte Ozan Tufan olmuştu.
Kesinlikle.
Yine dokunuşları olacak sürpriz isimler olabilir Trabzonspor'da yeni transferlerden. Tabii bu oynadıkça görebileceğiz. Şu anda fal açmak gibi olur. Şunu işte Lundstram'ı, Ozan'ı, Okay'ı, Mendy'yi, Barış'ın hepsinin performansı yükseltecek dersek doğru olmaz ama düşüşteki oyuncuları, yetenekli olan ama düşüşte olan oyuncuların üzerinde durarak hoca performansını yükseltiyor. Ekibinde Hüseyin Cimşir'in olması önemli. Hüseyin Cimşir de Trabzon'a mal olmuş ve Trabzonspor'da da teknik direktörlük yapmış, başarılı olmuş bir profil. Şota Arveladze ile bir görüşme yapacak önümüzdeki günlerde. Onu sportif direktör olarak düşünüyor Şenol Güneş. Şeref Çiçek hep ekibinde olan bir isim. Yani güçlü bir ekip kurmak istiyor Şenol Güneş. Buradan ne çıkacak? Bence Şenol Güneş'in olduğu yerde hani bu kadro şampiyon olur mu bilmem ama iyi futbolla güzel işler yapar. Şenol Güneş'in takımı diyeceğimiz bir takım oluşturur. Tabii ki diğer taraftan da transfer çalışmaları Trabzon'da devam ediyor. Orban konusu önemli. Gift Orban hani Lyon'da gelecek vaat eden genç bir santrfor, 22 yaşında. Trabzonspor bir teklif sundu. 1 milyon kiralama. Sezon sonunda zorunlu satın alma opsiyonu 5 milyon euro ama Lyon kabul etmedi. Bu teklifi artırmalarını istemişler Trabzonspor Kulübü'nden. Trabzonspor teklifini artırıp yeni bir öneriyle Lyon'un kapısını çalacak. Çünkü oyuncu zaten Genk'ten Lyon'a 14 milyon euro gibi bonservisle transfer olmuştu. Ama mevkisinde de Zaha transferi oldu.
Evet.
Zaha geldiği için. Hani kiraya verecekler belli ki. Trabzon bu transferi gerçekleştirecek bir kenar forvet olarak. Ama burada tabii ki kiralama ücretini de zorunlu satın alma opsiyonunu da bir miktar artırması gerekiyor. Onu da artıracağını düşünüyorum. Demek ki Şenol Güneş'ten onay çıktı bu oyuncu. Artık Şenol Güneş geldiğine göre hocaya sormadan da transfer yapmazlar. Diğer taraftan işte Galatasaray'ın da gündeminde olan Danimarkalı Philip Billing var. Bournemouth'ta forma giyen. 1.93 boyu var yalnız, uzun boylu bir orta saha oyuncusu. Bu oyuncu ile ilgili hani Trabzonspor transferini yapabilir mi? Galatasaray'ın da ilgilendiği bir oyuncu olduğu için onu çok bilemem ama Orban konusu ciddi. Orban transferini sanki Trabzonspor gerçekleştirecekmiş gibi duruyor. Yine işte bir ara Galatasaray'la ilgili çok konuşuldu. Yusuf Yazıcı. İşte Şenol Güneş geldi artık, hani Yusuf Yazıcı'yı da yuvada ister. Üçüncü Yusuf Yazıcı dönemi başlayabilir deniyor. Onu da göreceğiz. Ama ikinci Yusuf Yazıcı dönemi çok kötü olmuştu Trabzonspor'da.
Üçüncü kez gelir mi? Boşta kalmayacağına göre bir yere gidecek Yusuf Yazıcı da. Trabzonspor mu olur, bir başka kulüp mü olur, Galatasaray mı olur?
Evet.
Orasını bilmem ama çok isim dolaşıyor. Trabzonspor en az iki isim daha transfer edecek. Burada da maksimum verim alması gerekiyor. Ama bana göre Trabzonspor'un hani orta sahasında yumuşak bir orta saha oluyor. Ya da savunma ağırlıklı genelde oyuncular var. Şimdi Muhammed Çam'ı bilmiyoruz. Hoca ne düşünecek? 10 numara olarak alındı Clermont'tan.
Evet.
Nisan'a 4 ay, 4,5 ay uğraştılar o transferle.
Biraz daha tabii ofansif bir oyuncu. Bir yandan orta sahadaki diğer isimlere bakınca abi şimdi yani işte Okay Yokuşlu transferi de bence bu noktada önemliydi. Çünkü Şenol Hoca'nın da bence yani oynatabileceği isimlerden biri Okay.
Evet.
Ciddi anlamda performans alabileceği isimlerden biri.
Doğru.
Ki sen de az önce bahsettin, Ozan Tufan yine mesela bazı maçlarda biraz da zorunluluktan dolayı sağ bek oynamıştı geçtiğimiz haftalarda ama hani Şenol Hoca onu da muhtemelen daha verimli kullanmaya çalışacaktır. Yani merkezde gerçekten bir zenginlik oluşmaya başladı ama tabii Billing transferi çok üst düzey bir transfer olur ve yani Trabzonspor'u böyle bir gömlek daha yukarıya çeker diye düşünüyorum ben.
Biraz zor görünüyor sanki o transfer ama ben mesela Talisca gibi bir profil ister.
Zor bir transfer, evet. Evet.
2010-2011 sezonunda Jaja gelmişti mesela.
Yıldız.
Ona benzer bir profil. Yine o şekilde bir 10 numara isteyebilir. Talisca gibi. Abubakar önerildi. Trabzonspor kabul etmedi. Çünkü Abubakar futbola sırtını döndü. Yani Abubakar'ı hazırlamak ne kadar süreç alır ve gözünü para bürümüş, sürekli para düşünen bir oyuncu ki Şenol Güneş hiç böyle oyuncuları sevmez zaten.
Evet.
Yani Abubakar yoksa büyük golcü ama Beşiktaş umudunu kesmiş. Kimse istemiyor. Hatayspor'a gitmesi yüksek olasılık. Diğer taraftan da dediğim gibi hani Orban olur, Banza, hani Draguş, Umut Bozok, yani bir sürü isim var Trabzonspor'da.
Evet.
Ya onlardan bir profil mutlaka sürekli oynayacak bir santrfor çıkaracak buradan. Yani tabii ki deneyecek. 3-5 hafta kadroyu oluşturabilmesi için deneme de yapması lazım. Çünkü belki hazırlık maçı yapacak. Bilmiyorum şu anda milli maç arasında hazırlık maçı da yapabilir Trabzonspor.
Evet.
Bana göre de yapmalı. Şenol Güneş en azından hani milli takımdaki oyuncular zaten belli oyuncular. Ama şu takımda göze batan oyuncuları görmek için belki bir hazırlık maçı yapar. Ya her şey iyi gidiyor gibi Trabzon'da. En azından başkan rahat olacak artık. Niye? Hani başkan İstanbul'da sonuçta ama Trabzon'da başkan kadar güçlü bir profil olacak Şenol Güneş.
Evet.
Yani yönetimin de elini rahatlatacak, taraftarlar arasında bir köprü olacak. Takım üzerinde de büyük bir egemenliği olacak. Çünkü saygı, futbolcuların saygı duyacağı bir isim. Bence Abdullah Avcı'nın Abdullah Avcı ile takım arasındaki bağ kopmuştu son maçlarda gördüğümüz öyleydi. Futbolcular sahada çok mutsuzdu. Bu gözlemleniyordu. Abdullah Avcı da mutsuzdu, oyuncular da mutsuzdu. Şimdi Şenol Güneş gelince o abi kardeş ilişkisini ya da bir baba gibi yaklaşırsa ki hani Hüseyin Cimşir'in burada büyük katkısı olacaktır. Oyuncular üzerinde ben idmanlara biraz baktım dün.
Evet.
Orada bayağı dört elle sarılmış işine. İşte Şota da altı dil biliyor biliyorsun. İşte hem transferde hem işte oyuncularla ilişkilerde yine büyük bir güçlü bir profil olabilir ki sportif direktöre şu anda ihtiyaç var. Çünkü Trabzonspor sürekli transfer yapıyor. Yani orada işte iletişimi kuracak, o iletişim ağını en iyi şekilde kurup doğru transferleri yapabilecek. Arada çok fazla aracılara işte komisyon vermeden bu işi bitirebilecek bir profilde aynı zamanda Şota olur. Diğer taraftan da Trabzonspor'a yıllarını vermiş eski oyuncular, Şenol Güneş'in ekibinde yer almak isteyen bayağı daha oyuncu var. İsimlerini vermeyelim ama Şenol Güneş o konuda ne düşünür bilmiyoruz. Ama Trabzonspor'u sanki hani karanlıktan aydınlığa diyeyim, futbol olarak bir karanlık vardı. Çünkü ben Trabzonspor'u izlerken geçenlerde şunu dedim. Ya dedim işte o zaman kaç transfer? 9 ya da 10 transfer yapmıştı Trabzonspor. Bir takıma 10 transfer yapılıp da dedim hocaya, hocam sana 10 transfer yaptım ama bu takımı o oyuncuları oynatıp çok kötü bir futbol çıkar buradan desen bundan daha kötüsü çıkamaz ya. İstese başaramaz. Ya bunu nasıl başarıyor? Abdullah Avcı diyecek duruma geldim. Çünkü Trabzonspor rakip kaleye şut atmadan koca 45 dakikaları bitiriyor.
Evet.
Ya bu kadar,
2 Süper Lig maçında 0 gol abi.
evet ya sıradan bir takım nasıl olabilir dedim. Yani bu oyuncuların hepsi mi kötü? Yoksa hoca mı bu kadar performansı düşük? Nasıl oluyor bu dedim. Ve gerçekten Trabzonspor'un maçlarını izlemek çok üzüyor. Hem de sıkıyor insan. Hani başka şeylerle meşgul olmak, önüme kağıt kalem alıyorum böyle notlar tutmak için. Bakıyorum Trabzonspor'dan hiç not tutamıyorum. Rakipten yine bir şeyler yazıyorsun. Şimdi Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, Fenerbahçe'yi izlerken 3 sayfa pozisyon notu tutuyorsun. Aksiyon var.
Evet.
Trabzon'da bomboş Trabzon bölümü. O yüzden hani güzel olan şu, daha zirve yarışı, lig yeni başlamışken bu değişiklik oldu. Ya burası önemli. Hani havlu attıktan sonra bir değişiklik olsaydı sezonu kaçırmıştı Trabzonspor.
Evet.
Şimdi en azından iyi futbolla tribüne de Taraftarlar gelir.
Erken bir reaksiyon.
Yani Trabzonspor taraftarı iyi futbola koşar. Ama kötü futbola da der ki ya gelip hem kaybedecek takım hem de kötü futbol oynayacak. Kimse gidip yani orada bilet parası, o fedakarlık ya yapamaz. Yani ne kadar takım sevdalısı olursan ol, oraya gidip de takımın futbolunu, o futbol işkencesini izlemek, bir de kaybetmek üstüne acı veriyordu. Gerçekten Trabzonspor taraftarı yoksa çok vefakardır. Şampiyonluk sezonunda da bunu gördük. Şimdi böyle bir durum var. Bence her şey iyi olacak Trabzonspor açısından. Çünkü ben Şenol Güneş'i 30 yıldır tanıyorum. Ve çok çalışkan biridir Şenol Güneş. Yani hangi takımı çalıştırırsa çalıştırsın 7-24 orada mesai yapar.
Evet. Yani aklıma şu geliyor abi, hatırlarsın Bursaspor'u çalıştırdığı dönem, yani Bursaspor'da inanılmaz oyuncuları kazandırmıştı. İşte Fernandao gibi, Şener Özbayraklı gibi, Ozan Tufan'ı tekrardan kazandırdı vesaire.
Aynen. Evet.
Hani hoca nereye giderse gitsin bir dokunuş yapıyor. Bir isimden mesela ben bahsedeceğim şimdi. Trabzonspor'da Poyraz Yıldırım. Ben hocanın Poyraz'a bir dokunuşunu bekliyorum abi açıkçası. Bir Burak Yılmaz etkisi eğer şans bulabilirse tabii çok zengin bir kadro var ama şans bulursa bence bir şeyler yapabilir Poyraz.
Ya Poyraz Efe Yıldırım dediğin gibi çok özel bir oyuncu olduğunu herkes söylüyor.
Evet.
Ama Trabzon'da böyle oyuncular konuşuluyor. Oynatmayınca kaybolup gidiyor. Yani şans vereceksin.
Evet.
Nasıl ki Van Bronckhorst Mustafa Hekimoğlu'na hiç böyle genç oyuncu gözüyle, tecrübesiz oyuncu gözüyle bakmıyor.
Evet.
Bir profesyonel oyuncu gözüyle bakıp tak diye sahaya sürebiliyor. Oyuncuyu böyle kazanırsın. İnşallah Şenol Güneş bunu yapar. Tabii ki göreceğiz hocanın burada neler yapacağını ama ben bugün de konuştuğumda hani hoca çok istekli, başarılı olmak istiyor ve başarılı olacağını da düşünüyorum. Çünkü Trabzon'a mal olmuş, o topraklardan çıkmış bir profil. Yani Şenol Güneş, en çok Şenol Güneş sevinir Trabzonspor'un kazanmasına, üzüntüsüne, yani kaybetmesine de yine en çok Şenol Güneş üzülür.
Evet.
Öyle birisi olduğu için, bir öz evlat olduğu için de tabii ki ben iyi işler çıkacağını düşünüyorum. Ekibi de genelde biliyorsun bizim Türk teknik direktörler ekip kurarken çok böyle açılmazlar. Yani çok böyle kalabalık bir ekibim olsun istemezler ama Şenol Güneş burada kalıplarının dışına çıkıyor.
Evet.
O da güzel. Yani Şota'yı istemesi, Hüseyin Çimşir'i, bunlar teknik adamlar sonuçta.
Evet.
Genelde şu anda hep istatistikçiler, veri uzmanı, bilmem ne bilmem ne yedek kulübesinde dolar ama çok böyle teknik direktörler olmaz. Şenol Hoca 3 teknik direktörle belki daha fazla olacak bilemiyoruz.
Böyle kalabalık bir ekiple güzel işler yapacaktır. O yüzden Trabzonspor taraftarı, camia, şehir, yerel basın hepsi kenetlenmeli başarı için. Yoksa hocanın arkasında durmadan sürekli hocayı eleştirerek hoca bak olmuyor deyip tribünlerde bölünürsen, tribüne gitmezsen bak hoca da geldi başarılı olamadı. Başarılı olamaz tabii. Sen gerekli desteği vereceksin. Hoca arkasındaki gücü hissedecek ki başarılı olsun. Ya her takım için bu geçerli.
Kesinlikle. Trabzonspor'da abi artık Şenol Güneş'le birlikte oyuna dahil oluyor diyebiliriz. O Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın olduğu yere artık o da dahil oldu şampiyonluk yarışında. Bu sezon bence Trabzonspor'da toparlayacaktır Şenol Hoca ile birlikte diyelim.
Aynen.
Evet, yayının sonuna geldik abi aslında.
Aynen.
Senin de eklemek istediğin bir şey varsa tekrardan alabilirim. Yoksa yavaş yavaş veda edebiliriz.
Yani taraftar böyle şey görmesin. Yani Trabzonspor hani yarışta olmaz. Olumsuz bakmasın olaya. Futbol 11'e 11 oynanıyor. İşte Young Boys'un Galatasaray'ı eleyeceğini kim düşünebilirdi?
Evet. Çok doğru örnek abi.
Futbolda 11-11 oynadığı için rakipten daha çok koşarsan, savaşırsan, daha çok istekli olursan dağı bile devirirsin. Bunu gördük. Yıllardır görüyoruz. O yüzden Trabzonspor da hani işte koşmadan, savaşmadan, mücadele etmeden evet hiçbir şey olmaz. Ne kadar transfer yaparsan yap. Ama hocanın istediği oyunu sahada oyuncular verirse, 90 dakika savaşırsa iyi işler çıkar.
Evet, bu ligde hiçbir zaman en iyi kadroyu kuran şampiyon olmuyor. En iyi takım olan şampiyon oluyor.
Olmuyor.
Bunu da çok fazla kez gördük.
Bravo.
İlla yıldız isimler değil, doğru oyun oynayan takım başarılı olabiliyor diyelim. Çok teşekkür ediyorum abi ben değerli yorumların ve aktardığım bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilere de teşekkür ediyoruz. Onlar da yine her zaman olduğu gibi yayını takip ederek, izleyerek bize destek oldular. Transfer Plus kanalında yayınlar devam edecek. Kanala abone olarak önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirsiniz diyelim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.